Mescid-i Aksa. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Bir çocuk gibiydi ve ağlıyordu. Varıp eşiğine alnımı koydum. Sanki bir yeraltı nehr çağlıyordu. Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu Nebi'nin. Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerimde. Miraca yol veren hız üssü idim. Bellidir kutsallığım şehrin isminden. Her yana nur saçan bir kürsüydim. Hani o günler binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hemşerim nebiler yüzü hürmetine cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanına. Mümine yoksunum, tek ve tenhayım. Rüzgarlar silmez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp bir yetim vahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu. Mehmet Akif İnan.